Hepinizin bildiği gibi Alfa Romeo ve Jeep markalarımızın garanti süresi tüm periyodik bakımların yetkili serviste yapılmış olması şartıyla üç yıl veya yüz bin kilometredir. Bu süreyi dört yıl yüz otuz bin kilometre veya beş yıl yüz elli bin kilometre olarak uzatmak isterseniz bu ayki kampanyamızdan yararlanabilmek için aşağıdaki iletişim bilgilerimizden tarafımıza ulaşabilirsiniz. Tekrar merhaba. Az önce yeşil, şimdi mavideyiz. Her türlü doğa şartlarında kullanabileceğiniz Jeep Compass'la beraberiz. Jeep Compass modelimizde bin üç yüz otuz iki C C motor, yüz elli H P beygir gücüne sahiptir. iki yüz yetmiş Newton metre tork gücü üretmektedir. Sağ ve sol ayna kapaklarının altında L E D sinyal lambaları bulunmaktadır. Jeep Compass versiyonlarımızın tamamında dört yüz yirmi sekiz litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Jeep Compass modellerimizin tüm versiyonlarında arka kol dayama standart olarak sunulmaktadır. İlaveten ön kol dayamanın arka tarafında yine hava üfleçleri bulunmaktadır. Dilersek kapatabiliyoruz. Type-C ve U S B çıkışları sayesinde telefonumuzu daha hızlı şarj edebilmekteyiz. İlaveten yine iki yüz otuz volt priz ve çakmaklık bulunmaktadır. Satış, satış sonrası gibi her konuda size yardımcı olmak istiyoruz. Bunun için de isterseniz aşağıdaki iletişim numaralarından bize ulaşabilirsiniz. İsterseniz de Tekirdağ merkezdeki showroom'umuza gelebilirsiniz. Hoşça kalın.